Bereketli topraklarda İslahiye'mizin güzel ovalarındayız. Bezelye hasadına bu senede çok şükür eriştik. İslahiye'mizde 3000 dekar alanda bezelye ekiliyor. Bir dekara da yaklaşık 1,5 ton ürün elde ediliyor. Bu senede fiyatımız geçen senenin yaklaşık 3-4 katı, 24 TL gibi bir fiyat var. Şu anda İslahiye'de 3500 tane mevsimlik tarım işçimizi misafir ediyoruz. Tarım sezonunda bu sayı 7000'in üzerine çıkacak. İnşallah kazasız, belasız, bereketli, hayırlı bir hasat yılı olur diyorum. Çiftçilerimize de ürettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi söyledi, bezelyeyi kaldırdıktan sonra hemen yeni bir ürün ekip tekrar yetiştirecek değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle ikinci bir ürün yetiştirebiliyoruz bu sezon için. Yerine kabak ekebiliyoruz, yer fıstığı ekebiliyoruz, mısır ekebiliyoruz. Yani bu hasattan sonra ikinci bir hasat yapabiliyoruz.
Kavun karpuz.
İşçilerimizi misafir ederken burada 7000'e yakında onlara en iyi imkanları sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Belediye başkanımız da her birinin noktalarına, tuvaletlerine, banyolarını, barınmalarını iyileştirmek için gayret ediyoruz inşallah.
Artık bezelyecilik İslahiye'de ilerledi. Yıllardır yapıyoruz. İnşallah bu verimli topraklara Kılavuzlu Barajımız bir 5 kilometre kadar mesafeye geldi. İnşallah önümüzdeki yıl bu gördüğünüz ovanın tamamı da kendi cazibesiyle Kılavuzlu Barajı'yla sulanacak. Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç versin diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.